Değerli izleyenler, on bir Mart iki bin yirmi beş Ajans Sinop stüdyolarından Deniz Özen ben. Hepinize hayırlı Ramazanlar dileyerek önemli konuların altını çizmeye devam edeceğiz. Kentin konuşan ve konuşturan tek kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenler, Sinop Valiliği bugün çok önemli bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantı afetsellik ve heyelan konulu bir toplantı. Yani toplantının konusu afet, heyelan ve bununla ilgili Vali Bey ilgili kurumlarla bir istişare toplantısı gerçekleştirdi. Önemsiyoruz böyle toplantıları. Şimdi biraz makarayı geri saracağız. Değerli izleyenler, geçtiğimiz günlerde Türkeli ilçesinde Düzköy'ünde maalesef heyelan meydana gelmişti ve dört vatandaşımızdan ikisi kendi imkanlarıyla kurtulmuş ve karı koca vatandaşımız da AFAD'ın ve UMKE'nin ve vatandaşların, jandarmanın yardımıyla kurtarılmıştı. Sağlık durumları iyi. Tamam. Devletimiz bir heyelan olduğunda bütün gücünü dakikasında seferber edebiliyor. Vali Bey sabahın köründe oraya gitti, açıklamasını da yaptı. Vatandaşları da bilgilendirmişti. Çok üzüldüğümüz bir şey duymadık. Çünkü bunun adı afet. Ne yapacağı belli değil. Alt bantta görüyorsunuz. Şimdi bu anlattıklarımla bu yazının ne alakası var diye hemen söyleyeyim size. Şimdi Düzköy'de Türkeli ilçesinde meydana gelen heyelan. Burası da Ayancık Çaylıoğlu köyü. Burayla bunun bağlantısı ne diye soracaksınız şimdi. Ya kardeşim sen ne diyorsun? De artık hadi diyeyim. Burası İstifan Limanı, Ayancık İstifan Limanı'nın çevresinde bulunan bir taş ocağı. Burada tam Çaylıoğlu köyü. Çaylıoğlu köyünde hani doğanın kendi ürettiği afet değil de insanın kendi eliyle ürettiği bir afet söz konusu meydana gelmiş Çaylıoğlu köyünde. Burada sit alanlarının olduğu, taş ocaklarının olduğu bir alan. İşte bakın buradan şu afetsellik ve heyelan konulu istişare toplantısını yapan Sayın Vali ve ilgililerine buradan sesleniyorum. Sinop afetselliği toplantıda bakın il genelinde yaşanılabilecek olası afet ve acil durumlara karşı alınması gereken tedbirler. Sayın Valim, hadi gelin bunu ele alalım. Orada bir taş ocağı var. Belki birkaç tane taş ocağı var. Bakın vatandaşın evi burada çatır çatır çatlamış. Vallahi nazardan değil. Neden biliyor musunuz? İddialar çok vahim. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün görevini yapmadığıyla ilgili çok ciddi iddialar var. Mahkeme kararı var. Savcılık soruşturma izni istediği zat halleriniz bu izni neden vermemiş? Birazdan geleceğiz. Vatandaşın durumu böyle. Evi çok ciddi çatlaklara maruz kalmış ve bu şimdi olan bir şey. İleride daha kötü senaryolar var Çaylıoğlu köyü ile ilgili. Bakın hep bunlar Bunlar kontrolsüz yapılan denetimlerin bile önceden haber verildiği bir yerden bahsediyorum size. Çok enteresan şeyler oluyor Ayancık Çaylıoğlu'nda. Ben buradan bu olayın araştırılmasını istiyoruz. Değerli izleyenler, bitmiyor. Az önce çatlak olan evi gördünüz. Bir de burada tarih katliamı var gibi. Taş ocağının içerisinde bulunan alanda sit alanları ilan edilmiş bazı yerler var. Sınır çizilmiş ama o sınır çok samimi bir çizgi değil gibi. Vatandaşlar böyle söylüyor. Zira burada da öyle. Bakın burada lahit kalıntıları, bazı tarihi kalıntılar var. Sadece heyelana davetiye çıkarmıyoruz. Vatandaşların can ve mal güvenliği hiçe sayılmıyor. Sadece Ayancık Çaylıoğlu'nda bir de tarih katliamı da var. Sayın Sinop Valisi Doktor Mustafa Özarslan. Bakın elimizde bir ihbar mektubu var. Bunu sizinle paylaşabilirim. Ne zaman isterseniz bunu size verebilirim. Sadece bazı yerlerini okuyacağım ve size bir sorum olacak. Ayancık ilçesi Çaylıoğlu köyünde faaliyet gösteren taş ocağının çevre ve insan sağlığını tehdit eden faaliyetleri nedeniyle durdurulması için Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'ne başvuruda bulunulmasına rağmen İl Müdürlüğü'nce herhangi bir işlem yapılmamıştır. Yani Çevre İl Müdürlüğü'nün görevini yapmadığına ilişkin mahkeme kararı da mevcuttur diyor. Kısaltıyorum. Bununla ilgili mahkeme kararı varmış. Savcılık sizden bu konuyu soruşturayım diye izin istemiş. Ama siz valilik olarak buna izin vermemişsiniz. Ben bunun nedenini merak ediyorum. Ayancık Çaylıoğlu köyünde ellerimizle heyelana davetiye çıkartıyoruz. Ellerimizle insanların can ve mal güvenliğini hiçe sayıyoruz. Mahkeme, mahkeme kararları var ya. Denetimler yapılmadan önce firmalara haber verilmeler. Çok ciddi iddialar var. Bu konuyla ilgili vatandaşlar çok yere gitmişler. Nereye gitsin Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı? Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarında Sinop Valisi Doktor Mustafa Özarslan varken en yakınında nereye gitmeli? Biz toplumun sesi olarak buradan Ayancık Çaylıoğlu köyü sakinleri adına devletimize bir şey soruyoruz. Çaylıoğlu köyünde insanların can ve mal güvenliği bilerek hiçe mi sayılıyor? Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü buna göz mü yumuyor? Bu konunun araştırılmasını istiyoruz. Bu konuyla ilgili de kamuya bilgi verilmesini istiyoruz. Toplumu bilgilendirin. İnsanların kafası rahat değil şu mübarek günde. Adam evim ne zaman göçecek diye bekliyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Dolayısıyla bugün gerçekleştirdiğiniz afetsellik ve heyelan konulu istişare toplantınızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Ayancık Çaylıoğlu köyüne de evler çatır çatır çatlamış, katliamlar yapılmış, bir şeyler olmuş. Ne bileyim, bunu da bakarsınız herhalde. Ne diyeyim? Takip edeceğiz bu konuyu değerli izleyenler. Siz hiç merak etmeyin. Bu konuyu takip edeceğiz. Bir vatandaşın canı, malı bu memlekette devlete emanettir. Biz de bunun takipçisi olacağız. Görevini kötüye kullanan varsa cezasını çeksin. İki yakası da bir araya gelmesin. Kim göz yumuyorsa.